Boing. Boing. Ouch. Yavaş lan. Kafadan vuracak. Hop. Hop. Aa, nereye atıyor? Buraya mı atıyor? Vur beni. Vuramıyor ki. <laughs> Kafaya geliyormuş şimdi. Hadi. O. Aa! <laughs> Gönder bir daha. Hop çat. Ça. A. Mememe geldi. Aa, vuramıyorum. Hop çat. Çat. Vuramıyorum lan. Çat. Aa. Erken. Yaptım. <laughs> Haha, yaptım. Aa, bu. Seni ben alayım ya. Sen gel. Seni alayım. Atamıyorum. Ah, düştüm. Oha, arabayı patlattım, nasıl oldu? Ee, nasıl fırlatıyorduk? Bir dakika. Heh. Güzel. Selamlar. Oğlum bir dakika, kaç bölüm oldu bak. Kaç bölüm oldu? Ve nasıl nasıl bir dansa sahip olduğunuzu hala anlamadım. Nasıl bir dans bu? Nasıl bir dans türü lan bu? Wait, wait, wait. Çifte telli mi? Wait, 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 wait. O bebeğim, nice popolar. Hu hu. Neyse. Neyse, neyse. Bütün paranızı verin, bu bir soygundur. Bütün paranızı verin. Lan kafanıza <laughs> Sen nasıl hareket ettin lan? Bütün paranızı verin. Vermiyorlar. O zaman toplarımın tadına bakın. <laughs> Hala dans ediyor. İçinden geçiyor lan. Lan yürü git. Toplarımın tadına bak. Hiçbir işe yaramıyor toplarım. Bu da diyor ki ne yapıyorsun diyor. <laughs> Bayıldı. Git git buradan git. Heh. Ya hala nasıl dans edebiliyorsunuz? <laughs> Çimenlerden vuracağım. Adama bak, istifini bozmuyor. Hop. Araba çarpsın lan inşallah size. İnşallah araba çarpar. Ay, inşallah. Aferin lan, istifini bozmadan hala şey yapıyorsun diyecektim. Ah gitti. <laughs> Ha, dokunmam yetiyor size, yemin ediyorum.
E ada insan kalmadı burada. Sen de hala devam ediyorsun. Gel savaş açtım sana. Woo! Oba! Woo! Herkese ateş açarım. Aa, kameraya geldi. Kameraya geliyor. Kameraya geliyor. Çok hızlı, çok hızlı. Dur, dur. Ahmet durdur şunu. Ahmet durdur. Ahmet, Ahmet. <laughs> Toplara deyince havaya uçuyor bu arada. Gitti, nereye gitti? Bak. Hop. Seni de vururum lan. Seni de vururum. Seni de vururum. Vururum. Yukarıdaki uçan şey. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Wiggle wiggle wiggle. Wiggle wiggle wiggle. Aa. <laughs> Böyle de ateş edeyim. Hani. Aa, aa, you shall not pass. Aa, ouch. Sen oraya nasıl çıktın? Sakın atlama. Ama artistik atlayabilirsin. Lay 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 lay. Ah, bu kim? Ben bir şey yapmadım. Bunu kim öldürdü? Kim öldürdü bunu ya? Ayakları hala oynuyor. <laughs> Bu ne lan? Wiggle wiggle wiggle. Ayaklara bak. Aa, ayağına yılan girmiş, bir şey girmiş. Kim öldürdü lan bunu? Şşt. Şimdi, şimdi nasıl hissediyorsun kendini? Ha? Ha? Bir çöp gibi hissediyor musun kendini? Hı? Hı? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu patlar mı lan böyle atsam? Hayır! Yanlışlıkla patlayacak. Aa, sen ne oldu? Bir kıçın şeye girmiş. Arabaya girmiş. Oh kafam. Oo, hep böyle bir tarzım olsun istemişimdir. <laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım oğlum. Yoldan gelen geçen herkese bir şey olmuş. Ha, bunların da ayakları oynuyor oğlum. <laughs> Korkuyorum lan. <laughs> Aa, burada havalandırma havalandırma bir şeyler var. Aa, hayır. Hayır, bunları bozamam. Oraya çıkmam lazım. Ah, yalanıyorum. Aa, çıktım. Lan. Burada kaldım. Hayır. Lütfen hayır. Hayır. <laughs> Sıkıştım, hayır. Buraya çıkacağım. Lütfen. Lütfen, evet. Hop, aldım. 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 Oo, ne yapıyorsunuz? Headshot. Ah be. üç yüz seksen no scope M L G. Hadi lan. <laughs> Daha neler. Aa, oraya gitti. Dur, onun yanına gideceğim ben şimdi. Buradan vurabiliyor muyum? Ah be. Sniper. Aa, vuramadım.
Daha orada inecek insanlar çok. Ama vuramıyorum. Benden bu kadar. Ah lanet olası counter. Bir dakika, o adam buraya düştü mü? <laughs> Adam bisikletine düşmüş kadının ya. Sence bu saçma değil mi Aslı? Aslı bu çok saçma değil mi? Gökten insan iniyor Aslı. Hop. Ay bayıldı kız. Ay bayıl, ay kendini bana teslim ediyor. Ay bana mı teslim ediyorsun kendini? Gel kaçıyoruz buradan. Ha kaçıyoruz gel. Kaçıyoruz. Ya git evine gir Allah'ın. Ha dilim kaldı. Dilim kaldı dur. Bırak ha. Huh. Harika konuşma, gerçekten tebrik ediyorum. Harika bir konuşmaydı. Nefis bir konuşma. Aa gitti. Adam gitti. Aa hala konuşuyor orada manyak herif. Bu havalandırmaları deneyelim artık. Hadi. Woo! Aa bir şey var orada. Aa, aldım. Aldım. Ne lan o? Aha! Çok kötü geldi. Çok kötü. Bir şey aldım ben dayı. Dayı bir şey aldım dayı. Dayı bir şey aldım dayı. Hop. Kazımının tekiyim ben lan. Aa! Aha çift çarpışma. Hayır yola sürükleniyorum. Hayır. <laughs> Aa, bacaklarım kırıldı. Gençler eğlencenizi bozuyorum ama benim yine şeytan keçi olmam lazım ya. Özellik kullanacağım. Gelin. Ayağından tuttuğum gibi götürürüm yemin ediyorum ya. Seni karım yapacağım gel. Ulan yanındaki tüm arkadaşların gitti. Sen hala dans ediyorsun maşallah. Helal olsun sana. Ah ah pardon pardon. Seni alacaktım ben. Gel. Gel gel parti burada devam ediyor. <laughs> Gel senin arkadaşların burada. Hep, hepsi yeni bir partiye geçti. Yeni partide artık yeni parti burada oluyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ah, ah, yanarken götürsem acaba ne olur? Ben onu götürmedim ki, yanlış şey götürüyorum şu an. Bu muydu? Ateşin söndü mü? Ateşin söndü mü bebeğim gel. Lanet olasıca insanlar. Ya yukarıda parti yapıyorlar. <laughs> Şeytan keçi oldum. Hepiniz gazabımı hissedeceksiniz. Aa, önce kendimi kontrol etmeliyim. Tabi o kadar parti yaparsanız böyle akşamdan kalma kalırsınız tabi böyle. Yatışa bak yatışa. O kadar çok içme diyorum sana Ahmet. Oho kendinden geçmiş. Neden böyle yapıyorsun? Tüm arkadaşlarımı aldın götürdün. Sen bir şeytan keçi olmuşsun. Sen artık, sen artık yola gelmezsin. Sus kadın, sus, sus kadın.
Bütün insanları aynı çatı altında toplayacağım.
Benle gelin. Ah, gelin. Toplaşın gelin.
Gel gel gel, topları da al, topları da al, bankları da al, her bir şey al. Topla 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 topla. Topla topla hepsini gel. Sen ne yapıyorsun dayı, gel. Katıl bize, katıl. <laughs> Katıl katıl bize. Katıl bize, katıl katıl. Ah, büyük bir topla geliyorum. <laughs> Bütün insanlık bunu görecek. Durun iki dakika durun. He. Sizi buraya bıraksam şöyle. Uhu, yavaş gel yavaş. Aa, olmadı. Hepsini iyi vuramadı. Hayır dur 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 kamyon. Heh, güzel oldu he. Fazla dağılmayın, saçılmayın yola. Hayır. Ulan hepiniz dağıldınız ha. Oho, levha falan saplanmış hepsi. Yazık la. Bak ya oğlum, insanlığı katlettim şu an yap. Oha, nereye uçtun lan? Lan! <laughs> Ne oluyor oğlum? Aa! Aa, yanlışlıkla kurtuldum. Şeytan gücü var. Burada bir yerde büyük bir taş varmış. Öyle dediler bana. Bu mu lan? Aa, hareket ediyor. Kaçın! Kaya geliyor. Aa, öyle. Ee, çok büyük bu. Bu kayayı alabiliyoruz mu? Kayayı, kayayı. Kaya. Kayayı istiyorum. Ya git. Ya git bırak. Ya bırak. Kaya gel. Aa, kayayı aldım. Huu. Yeni arkadaşıma merhaba deyin. <laughs> Nereye gitti lan o? Sen hala anlatıyor mu? Kimse kalmadı. Arkadaşımla tanışacağım mı? Arkadaşım oradan geçmiyor yalnız. Sıkıştı buraya. Sıkıştım. Bakalım arabaya ne yapıyorsun? Kal orada. Hayır. Oho, <laughs> göktaşı düşüyor lan. Ah, harika. Ah, harika. Süper. Ah, süper. Göktaşı. <laughs> Lanet olsun, ben de senin izinden gideceğim. La uçuyorum. Ah. Ouch. Aa, haritadan çok uzağa gittim ya. Burada bir şeyler mi oluyor?
Haritanın bu tarafı açık mı? Aa değil. Değil olsa şaşardım zaten. Çok güzel yerlere gelmiştim. Aa ben kim dönecek oraya şimdi? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Geliyorum. Sen çok sinirimi bozuyorsun biliyor musun? Aa acaba o taşı burada kullansam patlar mı lan bu? Aa deneyeceğim. Gel buraya. Gel, o beni kaç kere ezdi, gel. Kal burada. Oha. Ayıp lan. Bu kadar uzağa atmasaydın bari. Gel buraya. Ya hareket etme, dur. Dur bir dur. Seni almak ne kadar zor. Ouch! Yavaş. İnşallah patlarsın. <laughs> Hadi. Hadi. Aa çok az daha. Gel bakayım. Ay yine dokunmuyor la. Lan oğlum nasıl yapıyorsun? Patlaman gerekmiyor mu? Hayvan gibi taş o. Eee daha neler. Çok saçma. Bir dakika ya. Ya bana vurma. Yirmi atma yirmi. Yok abi yemiyor. Bu kadar büyük taştan nasıl kurtuluyorsun lan sen? Ya taş geçmiyor şimdi. Hadi geç. Geçersin. Dilim kopacak. Hadi. Hadi geç. Geçsene. <laughs> Geçmiyor. Sana yetmiyor mu lan gücüm? Aa, ah! Hayır. Dünyanın dışına çıktım. Oha. Taşla beraber gidiyoruz hem de. Aa, kafama düşecek. <laughs> Oh. Lanet olsun. Lanet olsun size. Arabalar patlamış ki buradaki.
Yok daha neler. Adam patlamıyor yahu. Adam patlamamak için koyulmuş. Kafana düşsün inşallah. Gel kafana atacağım bunu gel. Olmadı. Al bunu. Ya bir dur ya. Anlayacağım. Gel bakayım. Al bunu. Hadi. Ulan hareket halinde bile olmadı be. Tamam ölmüyorsun sen, ölümsüzsün, aferin. Aferin sana. Ah. Kanalı ve bugün sizlerle e, yeni bir e, değişik bir e, haritada haritada beraberiz. Bu haritamızda Minecraft haritamızı oynayacağız şimdi beraber, hikaye, kurallar ve göre... Niye ben böyle konuşuyorum onu anlamadım. Bir dakika.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.